Tanıdığımızın olması ve bir araya getirmesi bizi. Sonra bizi ailemle birlikte işte tanıştık. Ozan oradaydı. Sevgili Ufuk da oradaydı o gün. İlk gördüğümde Ozan'ı.
Hı hı.
Bir şarkı söyle bakalım dedi. Söyledim o gün de zaten albüm yapmaya.
Ne söyledin?
İngilizce bir şarkı söylemiştim. O gün de albüm yapmaya karar verdik.
Wow, çok güzel. Şimdi Ece'nin hikayesini dinleyeceğiz. Bu arada Evrim de artık 2013'e girerken bize çok sıkı hazırlandı burçlarla alakalı.
Evet. Evet.
Sorularınız varsa muhakkak sorun. Seninkine de bakalım 2013'te seni neler bekliyor. 0212 471 61 93 ve 94 telefon numaralarımız. Yılın sonunda bize bütün isteklerinizi sorabilirsiniz.
Tabii.
Dileklerinizle buluşturmak istiyoruz bizler de sizi. Şimdi kısacık bir reklam, sonra hemen dönüyoruz. Evet, şimdi genel olarak 2012 sizde nasıl hatıralar bıraktın? İz bırakan tabii senin herhalde albüm <laughs> olsa gerek.
2012 dönüm noktalarımdan bir tanesi oldu benim. 12'nin bir uğru olduğuna inanıyorum ben. Doğum günüm de benim 12'sinde ayın.
Aa, çok güzel.
Ondan sonra işte albümümüz bizim böyle 2012'de çıktı ilk albümüm. Ondan sonra bir şeyler daha vardı böyle 12 ile ilgili benim hayatımda.
Böyle hani 2013'e çıkartalım falan gibi bir şey düşünmediniz herhalde.
<laughs> Yok.
Direkt 2012, hani çıktığında çıksın.
Öyle düşündük. Yani aslında şey de yapabilirdik, zorlayabilirdik, yaza yetiştirelim diye öyle bir PR şekli var ya şimdi herkes yazın şarkılarını ama benim hiç öyle de bir düşüncemiz, fikrimiz yoktu.
Hı hı. Evet, herkes yaza çıkıyor falan.
Zorlamadık kendimizi. Her şey dört dörtlük olsun, kusursuz olsun, öyle yapalım dedik. Ne zaman tamam olursak da o zaman çıkaralım dedik.
Çok ufacıksın. Herkes seni merak ediyor kaç yaşında olduğuna dair rejiden <laughs> 12 mi 15 mi diye.
<laughs> 12. <laughs> 20 yaşındayım.
20 yaşında. Zaten çok ufacıksın da yani kaç yaşında olduğunu merak ediyorlar tabii. Ufak boy çok enteresan bir şey. Yani 20'sin mesela 30'da da çok farklı görüneceğini düşünmüyorum.
İnşallah böyle gitsin bakalım.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Bodur piliç her daim taze. <laughs> Öyle miydi o?
Evet.
İlk defa bir atasözünü tam söylediğim için kendimi kutluyorum. O yüzden hani bunun sana çok faydası olacak ama baktığında dünya starlarında da hep çok kısa boylulardır. Ben Shakira ile röportaj yapmıştım Türkiye'ye geldiğinde.
Evet.
Hani herkes onu böyle iri kalçalı falan bir kadın olarak biliyor ya. İlk karşılaştığımda şoka girdim. Kadın gerçekten hani kısa ve hani incecik. O kadar ince ki kalçası onda sanki bir kalçası varmış gibi duruyor ama o kadar ince.
Evet.
O yüzden hani bunun faydalarını yaşayacaksın.
İri görünüyor.
Bir de en merak edilenlerden bir tanesi 10 kilo vermişsin. Nasıl verdin?
Evet. Yani verdim işte. <laughs> Yani 10 kilo fazlayken de 9 kilo kadar fazlayken de aslında çok böyle işte şişman bir kız değildim.
O şeyle.
Hani çok fazla kilom olduğu belli olmuyordu ama tabii suratım daha topluydu, kollarım daha topluydu, bacaklarım da herhalde biraz daha vardı.
Hı hı.
Bir bölgesel bir şeyler yapmam lazımdı. Ama ben hiç öyle işte doktora gideyim, bölgesel zayıflayayım falan öyle bir şey yapmadım. İşte biraz daha düzenli beslenmeye gayret ettim. O dönem biraz daha fazla at bindim. Ben at biniyorum yıllardır.
Çok güzel.
Profesyonel olarak <laughs> teşekkür ederim.
Benim arkadaşlarım da at biniyor ve atın gerçekten çok zayıflattığı söyleniyor. Yani hani performans olarak gerçekten ciddi bir performans harcanıyor üstünde.
Çok çok fazla yoruluyor dışarıdan.
Bu arada saçların tam mikrofona geldi.
Mikrofonuma mı geliyor?
Heh, tamam.
Oldu mu?
Şimdi iyi.
At şey...
<laughs> Karıştı değil mi?
<laughs> Dağıldım.
<laughs> At bilmedi, at bilmedi.
Yani dışarıdan bakıldığı zaman sen at koşuyor, sen neden bu kadar yoruluyorsun diyen insanlar oluyor ama gerçekten at üstünde çok ciddi bir performans sergileniyor.
Tabii.
Yani bütün vücudun baştan aşağı çalıştığı bir spor. O nedenle evet, kilo vermek isteyenlere önerebiliriz buradan da.
Evet ama pahalı bir spordur. Bunu da belirtmekte yarar var. Ha, gideyim de hemen at bineyim falan gibi <laughs> olmuyor o işler. Şimdi 2013'e girerken neler bekliyor bize? Nasıl bir hazırlıklar içerisinde? Bayağı böyle doldurmuşsun kağıtları, merak ediyorum.
Evet, evet. Tabii ben ne zamandır yoktum buralarda.
Aynen öyle.
Gelmişken birkaç yer gezdim yine.
Oh.
Ama en güzel final sizde oluyor bugün yine.
Ciddi misin?
Çünkü 2013'ü anlatacağız.
Oh. Süper.
Bugün 2013 analizlerine başlarken sevinçliyim. Çünkü 2012'de biraz zor bir yıla giriyoruz diye bir anonsla başlamıştık.
Evet.
Halbuki 2013 biraz daha insanların cesaretine, çünkü umutla dolduk ya. Çok sıkıldık.
Ama her senenin bir başlangıcı bir umuttur ya, bir yenilik, yeni bir kapı.
Tabii ama yani 2012'de ayrı bir biliyorsunuz gökyüzü çok karışıktı. Hala daha ay tutulmaları Haziran'a kadar aslında yayda falan, boğada güneş tutulmaları
Evet. Burcun ne?
Başak.
devam.
Başak. Ben de Başak'ım.
Başak.
Öyle mi?
Başak kadınları <laughs>
Yani Başak da
<laughs>
etrafında dikkatli ol. Dikkat.
evet, evet.
<laughs>
Onun için bu yıl ben genel platformda insanların artık arınması, değişimi, kararlarını aldılar. Daha rahat bir tempoyla girecekler diye düşünüyorum. Hemen başlayayım mı ilk burçtan?
Tabii ki. Hemen başlayabiliriz.
Evet, Ateş ailesinin ve Zodyak'ın birinci burcu Koç burcundan başlayalım.
Tamam. Koçlar başlıyoruz.
Aynı sembolleri gibi enerjik yapıları bu sene daha fazla artacak. Çünkü Koç burcu 5 Ekim'de Satürn'ün Akrep burcuna geçmesiyle birlikte rahatladı. Onun üzerinde baskısı vardı Satürn'ün. Biraz daha böyle rahat bir platforma girmeye başladı. Ama biraz sarsıcı yine de 2012'nin son ayları sarsıcı oldu.
<laughs> Yine de.
Şimdi 2013 senesinde daha kararlı, daha sebatlı, iş sorunlarını biraz daha gayretle çözebilecek ve çevresine de artık ben de varım sözünü yansıtabilecek.
Hı hı.
Yani özgüvenli giriyor.
Güzel.
Çünkü bekledi ne zamandır. Değiştirici rol, başrol ondaydı biliyorsunuz, sarsıyordu. Şimdi zaten akrebe geçmiş Satürn'ün. Daha kararlı, daha zinde ve aşkta da daha yerinde isabetli kararlar alacağına bu yıl inanıyorum koçların.
Güzel. Güzel. Koçlara güzel bir şey geldi.
Boğa'ya geçelim mi?
Tabii.
Toprak ailesinin idealist burcu Boğa. Sevdiklerini düşünen yapısı Boğa burcunun çok ünlüdür.
Kendinden evvel çevresini düşürür. Onları, şimdi mesela bir işe girdiği zaman aile fertlerini, sevdiklerini yani beraber yükselmek ister. İş arkadaşlarını da düşünür.
Güzel.
Ve Boğa burcu bu yıl artık çevresindeki sevenleriyle hareket etmenin dışında kendinin de olduğunu fark edecek.
Ben de varım.
Artık ben de varım diyecek.
Ben demeyi öğrenecek, öyle mi?
Çünkü 2012'de yanılabildi. Bazılarından darbeler yiyebildi. Şimdi daha kararlı, daha canlı ama ikinci yılı yani Haziran ayından sonraki dönemeç çok daha güzel boğa burçları için.
Hı hı.
Biraz ilk yarıda adımlarını atsınlar, vazgeçmesinler. Zaten sebatlı burç biliyorsun.
Hı hı.
Kararlıdır, yürür gider.
Güzel.
İkizler Burcu'na gelelim. Sıkıntılı ve ruhuna yorgunluk veren anılarını terk edecek. Sorunları üzerinden atacak. Bakın hepsi güzel gidiyor maşallah bu yıl için.
Evet evet güzel. Herkes atıyor kötülükleri.
Evet, çünkü 2012'nin bu 21 Aralık geçişi de hani kıyamet miyamet dediler. Esasen bilgelik çağının, Mayaların bildirdiği, iyinin iyilerle buluşup birbirine destek vereceği bir yıl olması hasebiyle aslında bütün hepsi gezegenlere de rastlamış, ektiğini biçecek.
Hı hı.
İkizler Burcu çok bunaldı yalnız. Yok ay tutulmaları, yok güneş tutulmaları, ikizler bayağı bir
Tutula tutula hepimiz perişan olduk.
İkizler isyanda o zaman.
bunaldı.
Evet.
Şimdi efendim bu yıl özellikle Nisan...
Bu Mayaların söylemleriyle beraber bu dünyanın artık sonunun geldiği şeyine inandınız mı?
Ya ben inanmadım.
Sen inandın mı?
Ay hiç inanmadım da son gün bir arkadaşım o kadar tedirgin etti ki beni.
Ya hiç.
<chuckles> Hakikaten düşündüm yani bir şey olacak mı?
Gerçekten.
Olursa ne olacak? İnsanın içini ürperten bir şey yani.
Tabii.
Kıyametten söz ediliyor.
Gerçekten buna inananlar çok fazlaydı ama.
Evet.
Ya yani hiç akıl işi değil. Bir kere Mayalar böyle bir şey dememiş Elif Hanımcığım. Bunu nereden çıkardı? Yani biz de şeyden, Portekizce orijinallerinden, Aztek dilinde orijinallerinden çevirtip bize de gelen Maya takvimi orada kadim bir uygarlık olduğu için aslında hakikaten ilginç bir uygarlık.
Hı hı.
Bazı şeyleri hesaplayabiliyorlar. Bir de teleskop yok bakın.
Tabii.
Gökyüzünü inceleyerek, Samanyolu, galaksiyi inceleyerek orada 21 Aralık'ta durmuşlar ama ne diyor? Diyor ki altın çağ başlayacak. Ufak tefek bazı kehanetler var. Avrupa'nın sahile şeridi olan şehirlerinin batma ihtimali gibi.
Hı hı.
Yani işte Amerika'nın da kasırgalar çıkabileceği, bazı şehirlerinin sular altında kalabileceği ihtimali gibi ama genel manada baktığımız zaman hepsi iyiliğin, barışın, insanların hak ve özgürlüğü arayışı devrinin başladığını gösteriyor.
Şimdi genel olarak bir dünyanın sonu olacaksa benim için bir sıkıntı yok. Ama birileri gidecek, birileri kalacaksa orada sıkıntı var yani.
<laughs> Evet, doğru.
Hani ben sevdiklerimin zarar görmesini düşünmek o çok sarsıcı geliyor bana.
Yok, çok çok çok.
Ama genel olarak hep beraber bir toplu bir gidiş varsa <laughs> el ele gidelim yani ama.
Çok insanları korkuttular.
Evet.
Böyle ben de tabii bir şeyde YouTube'da falan biraz konuştum. Orada video paylaştım insanlara. Baktım Allah razı olsun diye altına. Bayağı bir panik oldu değil mi?
İnanmış değil mi?
Neler yaptılar o kıyamet topları içine girmek için.
Demek. Tabii canım.
O şirince hadiseleri
Şirince çok komikti.
Şirince'ye giden
Ama güzel bir şey.
çok komik oldu.
insanlar.
Bir kalkınması bakımından iyi oldu. Hem dünya tanıdı Şirince'yi hem de kalkınması açısından güzel bir hareket.
Ha, yani turizm açısından iyi oldu, evet.
<laughs> Yani yararlı oldu Şirince'mize sevgiler. Şirin şirin bir yerdi yani. Çok güzel makarası yapıldı ama sosyal medyada.
Doğru, güzel bir belde.
<laughs> Gerçekten o
Çok çok iyi oldu.
Hakikaten.
<laughs>
şirinlerden girildi, mayalara <laughs> girildi. Çok komik işlendi.
Hatta bir karikatürde işte inekler falan gidiyor, Şirince'den geri dönüyor.
Evet. Tabii ineğini gördüm ben, onun eşeğini gördüm, <laughs> horozunu gördüm. Versiyonları çok fazlaydı.
Güzel oldu, hoş oldu, evet.
Bu arada sosyal medyada var mısın?
Sosyal medyaya çok geç girdim. Yani benim gibi bir adam olamaz. Her yere geç geliyorum.
Ay.
2,5-3 aydır varım. Zodyak Prensi.
Zodyak Prensi.
Benim o köşe yazılarında zaten köşemin adıydı.
Hı hı. Oradan takip etsinler seni.
Tabii tabii, Zodyak Prensi'nde varım. Çok memnun olurum takip ederlerse.
Tabii ki. Ece senin var zaten. Bugün gördüm senin de olduğunu.
<laughs> eceseçkin.com.
Eceseçkin.com'dan da Ece'yi takip edebilir.
Facebook'ta da Ece Seçkin beğeni sayfası.
Güzel. Devam edelim.
Tamam, su ailesinin şirin, sevimli, aynı zamanda da sevgiye, evliliğe çok önem veren, yuvaya önem veren burcu Yengeç'te sıra. 2013'te Yengeç yine yılın ilk yarısı isabetli adımlar atmak için yola çıkacak.
Hı hı.
Beklettiği, içinde uhde olan, bir türlü hayata geçiremediği konuları artık hayata geçirmeye başlıyor. Zaten su burcu morali bozulduğu zaman hemen çekilir. 2012'de de zaman zaman yengeçler kendi kabuklarına çekilip melankoli yaşadılar. Şimdi 25 Haziran'da başlayacak ve bir yıl burçlarında kalacak olan çok önemli bir gezegen etkisi var. Jüpiter. Şans, bolluk, bereket.
Hı.
Demek ki ne oluyor? 2013'ün 25 Haziran'dan itibaren en şanslı burcu birinci yengeç.
Yengeç.
Çünkü Jüpiter ona şimdiye kadar beklediği fırsatları getiriyor.
Bolluk bereket.
Tabii yani o tabii ama fırsatları da değerlendirmek lazım.
Güzel. Bu sene evlenecek olan burçlar ne acaba?
Vallahi bu sene evlenecek olan burçlar çoğunlukla boğa, yengeç yine işin içine girebilir. Kova var, balıkta sürprizler çıkabilir. Ama genelinde tabii değişimler olduğu için böyle bir genelleme yapmak da biraz zor <laughs> oluyor.
Güzel.
Çünkü bu sene pek çiçek açtı astroloji.
Evet, ne güzel.
Sadece ben değil ama. Ben acaba çok mu diyorum, hani pozitif düşünceye çok bağlıyım ya.
Çok bir pozitif bir insan. <laughs>
Kuantum eğitimleri veren bir adam olarak geçen bir baktım ya dedim ben mi pembe tablo çiziyorum ama değil. Bütün astrologlarda bu sevinçli müjdeli haberler var.
Güzel, güzel.
Güzel.
Yani çiçek açıyoruz bu yıl için hep beraber.
Pozitiflik güzel ya, ben seviyorum biliyorsun yani.
Pozitifi tavsiye etmek lazım zaten.
Aynen öyle.
Devam edeyim mi yoksa bir...
Tabii ki lütfen.
Aslan, Ateş ailesinin lider burcu Aslan. Şimdi Aslan Burcu hakikaten bayağıdır sıkıntılar çekti. Maddi manada da bazı zorlanmalarla karşılaştı. Şimdi Ormanlar Kralı'nın ve kraliçesinin vitrine çıkma zamanı gelmiştir. Daha isabetli, yalnız eski tutkularından, eski takıntılarından sıyrılması lazım Aslan Burcu'nun. Ateş olduğu için enerji direkt olarak aurasına yapışır.
Hı hı.
Yani üzerinde kalır, bloke eder. Onun için eski tutkularından, eskiyle ilgili hesaplaşmalar varsa affetsin, boş ver, eskide ne olduysa geçer gider. 2013'ye taşımaya gerek yok. Resmen bir sünger çekiyor ama bir uyarımız var. Bu maalesef var, onu söylemem lazım. Aşırı lüks harcamalar zamanı değil, çünkü atılım zamanı. Yani kendi işiyle
Aslanlar seviyor biraz lüksü galiba,
Evet.
çok çok her şeyin en iyisi, gözdesi, bir eşya seçerken falan da biliyorsunuz şaşalı seçmek.
değil mi? Tabii.
Ama modanın da bir sürü modacı da biliyorsunuz Aslan Burcu'ndan
Aslan.
Öyle mi?
çıktığı için ışıltılı parıltılı aurasıyla o işleri de kolayca çözümlüyor.
Güzel.
Başak'a geleyim mi hemen?
Başak'a bekletelim.
Ay, sıra bizde.
O zaman bekletelim.
<laughs> Evet, bizi biraz bekletelim.
Ben başladım susmam biliyorsun.
Yok estağfurullah, ne demek. Şimdi yeni yılla beraber yeni yılın en önemli şeylerinden bir tanesi biliyorsunuz evde olanlar ya da dışarıda olanlar hindidir. Hindi vazgeçilmezlerimizden bir tanesi.
Evet, evet tabii çok.
Evlerinde olanlar hindi dolmalarını yapmaya başlamışlardır büyük ihtimalle ya da dışarıda olanlar da güzel hindi dolmaları yiyecek bu akşam. Bizim Zeyno'muz da çıktı dışarılara hindi dolması <laughs> yaptırmaya. Bakalım nasıl bir hindi dolması yapılmış, hemen geliyoruz.
Bugün sizler için Hayal Kahvesi'ne geldik. Yılbaşı sofralarının olmazsa olmazı hindi dolmasını bir de Ahmet Şef'in elinden görmeye geldik. Yılbaşı ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Yeni yılın size sağlık, mutluluk getirmesi dileğiyle yılbaşı sofralarının olmazsa olmazı bir de bugün hep beraber hindi dolması yapacağız. Sizin izleyicilerinize sunacağız. Afiyete tadına bakacağız.
Evet, şimdi hep birlikte gidiyoruz. Evet, şimdi hindimizin yanına geldik. Şimdi ne yapacağız ustam?
Şimdi öncelikle hindi fırına vereceğiz. Yaklaşık bu bizim kullandığımız fırınlar konveksiyonel fırındır. Bunu evde hanımlar nasıl yapabilir? Muhtemelen evdeki fırına sığmayacak bu. Bunu